Şimdi bir belge var.
Evet.
Bugün hem Bolu Belediye Başkanı'nın hem e, bakanların bahsettiği bir belge var. Otelin e, sevgili seyirciler denetim belgesi. Şimdi bu denetim belgesine bugün arkadaşımız Celal Alpaydın ulaştı. E, şöyle geçeyim. Şimdi bu belgede ben kameraya çok yakın göstermek istemiyorum resmi belge diye ama okuyacağım. Ee, bizim Celal bütün gün bu e, belgenin peşine düştü ve sonunda belgeye ulaştı. Belgede şu söyleniyor sevgili izleyiciler. İşletme içerisinde toplam yirmi beş adet, her katta iki adet altı kiloluk yangın söndürme cihazı tam çalışır vaziyette. Şimdi toplamda yirmi beş adet, yani bu az değil mi bilmiyorum, bana biraz az geldi açıkçası. Çıkışların uygun olduğu iki bin yedi yılında yirmi iki Kasım Bolu İtfaiye Daire Başkanlığı'nın verdiği belgeyi okuyorum. iki bin yedi yılında çıkışların uygun olduğu, işletme içerisinde patlayıcı madde bulundurulmaması, tamam o belki anlaşılabilir ama bir ve ikinci madde e, uygun olmadığını gösteriyor. Yangın sebebi olabilecek malzeme ve ısı kaynaklarının kullanımında dikkat, dikkatli davranılması koşuluyla. Şimdi burada dikkatli davranmak derken bakın az önce hemen Furkan'ın arkasındaki bölümü gösterdik. Ee, orada demek ki yani bu dikkatli davranmaktan da öte bir önlem alınması belki gerekiyordu. Ama şimdi Furkan mesela şunu e, anlatır mısın? Sen bugün oteli de gezdin, içine girdin biliyorum. Ee, şimdi oteldeki çıkışlar kaç taneydi? Yani yangın merdiveni kaç tane vardı?
Mustafa Yıldız, biz tabii otelin çevresini dolaşma fırsatımız e, oldu. Biz Ülke T V ekibi olarak kameraman arkadaşımla tabii ki dolaştık. Dış kısımda herhangi bir yangın çıkışı olduğunu tespit etmedik, göremedik. E, iç kısımda da e, hali hazırda biz girdiğimizde tabii ki buradaki itfaiye ekipleri de olanak olarak çok mümkün olmadığını söylemişlerdi ama sizin de bahsettiğiniz gibi içeride bir e, çıkışların olduğunu söylemişlerdi bize. Yani biz otelin aslında tam tur etrafında döndüğümüzde herhangi bir yangın çıkışı bir çıkış noktasında olduğunu göremedik. İlk önce bu bilgiyi sizlere bahsedeyim ama içeride bir yangın çıkış noktasının olduğunu ve bunun da dediğimiz gibi iki bin yirmi bir iki bin yirmi dört yılları arasında sınıflandırma ve ruhsat incelemelerinin yapıldığını söylemişti Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve itfaiyenin yetkisinde olduğunu söylemişti. Bolu İtfaiyesi'nin yetkisinde olduğunu söylemişti ve Sayın Bakan da şu açıklama yaptı. Bolu İtfaiyesi'nin bize herhangi bir olumsuz bir durumun olmadığı, yani olumsuz bir şeyin yaşanmadığı bilgisi bize gelmedi demişti. Ya biz dediğimiz gibi etrafta dolandığımızda herhangi bir yangın çıkış noktasını göremedik. Tabii ki içeride olduğu söyleniyordu ama o esnada da hala hazırda yangın devam etmesiyle çok net.